Rukiye geldi, evet. Rukiye. Köprüden ayrı. Bas lan. Koşun lan. Tek atak kartım bunlar. Havadan bir şey mi atacak? Yok. Bize bir tane vurur. Relax. Neyse üstünüz. Oo, cellat da vurdu. <clears throat> Bir tane ruh atak. Güzel. O iki tane vurdu. <clears throat> Buna önce para yatırmış. Bu sefer barbarları basacak. Ananı sikeyim. Hadi ya, öldürün ne onu. Tamam. Burayı savunuruz çok rahat. Bir tane şöyle şuna. Lan oğlum. Lan niye tutmuyor bunu ya? Oh. Tamam. Prenses öldürün. Tamam. Tamam. Aldık orayı. Relax baba. Tüf tüf bir tane vuracak herhalde. İlk bir tane vurdu. <clears throat> Arkadan bir cellat. Şimdi kendisinden attı bir tane oraya. Şuradan bir elit barbar. Anam taktiği unuttuk la. Neyse, problem yok. Problem yok. Var mı problem yok. Al al. Kaçar öldür onu. 30 saniye savunma. <clears throat> Defansif. Bu da defansif. Anam. Tamam, aldık.